Evet, Beşiktaş İskelesinden Kadıköy iskelesine doğru hareket ediyoruz. İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarası ile birlikte evet, vapurumuz dönüyor. Rotayı Kadıköy'e doğru çeviriyor. Pardon, dümeni Kadıköy'e doğru çevir, çeviriyor. Evet, yolculuğumuz başlasın. Bakalım ne kadar sürecek. Evet. Çok güzel.
İnsanlar keyifli bir yolculuk yapıyorlar. Güzel kepek. Karşınızda Dolmabahçe Sarayı'nı görüyorsunuz. Harika, öyle değil mi? Evet, bir Boğaz turu. Bakalım Beşiktaş İskelesinden Kadıköy'e kaç dakikada varacağız? Bence on beş. Evet, Kız Kulesi'nin yakınından geçiyoruz artık.
Yakın çekimi aldım. Akşamleyin bence Kız Kulesi daha güzel gözüküyor. Bu saatlerde de güzel de akşamleyin o renkli ışıklarıyla daha güzel gözüküyor. Aynı şekilde Boğaz Köprüsü de. Benim param sıfır sıfır. Evet. Kız Kulesi'ni bir de bu açıdan çekelim. Üsküdar. Bir başka vapur da önümüzden geçiyor. Dursunoğulları. Evet, bence güzel bir video oluyor. İstanbul Boğazı ve Topkapı Sarayı. Meşhur Topkapı Sarayı. Evet. Bu gördüğünüz meşhur Topkapı Sarayı'nı görün. Ne kadar da güzel.
Bu boğaz öyle bir boğaz ki bir ucu Karadeniz, diğer ucu Akdeniz'e, Ege'ye uzanan koca bir deniz. Evet, epey uzaklaştık. Artık Kadıköy'e doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık on dakikadır yoldayız. Bu seyahat bence on beş dakika sürecek. Sizce tahmin edin bakalım. Bu manzara sizce kaç dakika sürecek? Evet, Sarayburnu ve tarihi Osmanlı Sarayı, Topkapı Sarayı, Ayasofya ve Sultanahmet. Bir zamanlar İstanbul'dan dünyaya buradan hükmediliyormuş. İstanbul'un fethiyle birlikte yaklaşık beş yüz sene süren bir hakimiyet. Ondan sonra tabii ki şartlar değişiyor. Tarihimizi iyi bilelim. Buralar kolay kazanılmamış. Bu miraslar bize kolay bırakılmamış. Böyle bir şehir kolay fethedilemez zaten. Evet. Karşı tarafta da bir askeri yapıya denk geliyoruz. Buraya Marmara Üniversitesi'ne bağlı bir Haydarpaşa kampüsü diyorlar. Olabilir. Ama eskiden ne olarak kullanılıyordu? Muhtemelen bir kışla. Askeri bir kışla. Osmanlı'nın son dönemlerinde yapılmış bir kışla olabilir. Tur yolla birlikte Beşiktaş'tan Kadıköy'e doğru gidiyoruz. Yaşasın. Hava çok güzel ve çok sıcak ve çok Evet, tersane, burada bir tersane var. Gemilere buradan demek ki yük bindiriliyor. Yük aynı zamanda burada da indiriyorlar. Haydarpaşa Limanı diyor. Gerçekten İstanbul'un bu kısmı tarihi binalarla dolu. Çok eski olmasa da iki yüz, yüz, üç yüz senelik binalar. İstanbul'da aynı zamanda çok fazla turist var biliyoruz. Turistlerden birkaç tanesi burada Boğaz'ın keyfini sürüyor. Trans Mediterranean yabancı bir gemi. Muhtemelen buradan mal taşıyormuş. on dördüncü dakikadayız. Sanırım on beş dakika tahminim suya düşecek. Geçersiz. Çünkü rahat bir beş dakikalık bir süre daha var. Demek ki on beş değil, yirmi dakika. Evet, burada küçük bir tekne görüyoruz. Bundan balıkçılık yapıyor herhalde. Evet. Bu karşımızda gördüğümüz uzun yapı, yapı da dalga kıran olarak geçiyormuş. Denizden gelen büyük dalgaları bu dalga kıranlar önlüyor. Kıyıya, kıyıya dalgayı, kıyıya gelen dalgaları engellemek için. Büyük dalga kıranlar var. Bir tane burada, bir tane de karşımızda. Evet. Güzel yolculuğumuz devam ediyor. on beş dakika bitti. Haydarpaşa Garı'na doğru, tren garına doğru ilerliyoruz.
Emin İnandı. Bu geminin ismi. Yolcu gemisi. Bence yolcu gemileri biraz daha modern olmalı ya. Teknoloji ilerliyor. Bu nedir ya? Çok eski değil mi ya? Biraz daha güzel gemiler çıkartabilirler artık. Bizde zaten problem bu. Güncelleyemiyoruz bir türlü. Hep aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyoruz. Aynı şey sürekli yapılır mı? Daha yenisi daha iyidir. Şu gemiler bildim bileli hep aynı tipi. Hiç değişmiyor ya arkadaş. Sene olmuş iki bin yirmi üç. otuz senedir yaşıyorum. Aynı gemiler. Biraz değiştirmek lazım kafayı. Tarih eskir ama zaman değişmez. Evet. Haydarpaşa Garı'ndan geçiyoruz. Bu müthiş yapı bir zamanlar yangın sebebiyle restore ediliyor şu an. Restorasyon süreci bitmemiş muhtemelen. Abdülhamit döneminde yapıldığı söyleniyor. Yaklaşık yüz, yüz yıllık bir tarihi yapı. Harika. Hmm. Evet, yavaş yavaş Kadıköy'e doğru da geliyoruz. on sekiz dakika sürüyor. Evet, yavaş yavaş iskeleye doğru geldiğimizi gördük arkadaşlar. Geminin uç kısmına doğru geliyor. Abi kaç dakika sürüyor bu? yirmi dakika.
yirmi dakika.
yirmi dakika değil mi? Ben de video çekiyorum dedim, kaç dakika sürüyor acaba? O...
Video bitiminde anlaşılır.
Aynen aynen. Şu an on sekiz dakika.
Demek ki geç başlamışsın.
Biraz bir, bir iki dakika belki geç başladı. Eskiden burada bir top vardı. Şu an yok.
Ne güzel oldu. Bak bir ver
Balon pardon. Kadıköy'de büyük bir balon var. Balon kafenin yanında. Böyle büyük bir balon var. Ey gidi. İstanbul büyük ve güzel.
Çek bak seksen
Ne çekmişsin ha?
Suları kim çekecek?
Limana doğru yana, iskeleye doğru yanaşıyoruz.
Ben suyu yıkayacağım. Ben, ben uğraşamam.
Ben, ben pek fazla yapmam abi.
Arkadaş dikkat düşürme.
Ben yıkayayım. Ben yıkayayım, yıkanacak yerleri son çıkmasını yaparız beraber. İki kişi yaparız.
İskeleler de küçükmüş.
Tamam, ben de yaparım.
Daha büyük iskeleler lazım ya.
İskele tarafını sen yıka, sancak tarafını ben yıkayayım. Tamam. Yıkarız galiba. Gemiyi ortadan ikiye böleceğiz.
Evet, biraz fazla eleştiriyorum ama
Komple yıkıyorsun abi.
Komple A'dan Z'ye.
Arka, arka tarafına bir şey yapmışız.
Arkayı da yıkayacağız ama orayı işte.
Arka tarafı şey, biraz
O azıcık ya bu.
limana doğru geliyor. İskeleye doğru geldik.
Aa, İbrahim şeyi çekmiş üstüne. Fenerbahçe formasını. Akşam yenmişler herhalde.
Yendiler ya iki bir.
Forma üstünde bak şimdi iyi bak. Gördün mü? Adam isyan ediyor. Ablayı çekerken.
İbrahim abi. Kargalar sürüyle kartallar yalnız uçar abi.
Aynen benim gibi. Ben de kartallar gibi yalnız geziyorum.
Bu tarafa çok lazım. Orayı takamayacağım diye. Burası daha yakında kaldı.
Sen merak etme.
Evet. Tam yirmi dakika süren bir yolculuğun sonunda Kadıköy'e vardık. Burası Kadıköy iskelesi. Namı diyar. Evet. Bu ve bu tarz videoları tekrar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bye bye.